Aralarında Down sendromlu ve görme engellilerin de olduğu özel çocuklar Antalya'da piyanonun tozunu attırdı. Erdem Beyazıt Kültür Merkezi'nde Azeri asıllı piyanist Doçent Doktor Cemile Arif öncülüğünde Vefa Engel Tanımaz adlı piyano konseri düzenlendi. Konserde Doçent Doktor Cemile Arif piyano eğitimi verdiği özel çocukları tek tek sahneye aldı.
Şimdi ben bu eğitim sürecinde bir şey öğrendim. Çünkü herkesin yapamayacağı bir şey var ama ben pes etmedim. Kötü çalsam diye düşündüğüm de olmuştu ama devam ettim. Bugün heyecanlı günüm. İlk defa böyle sahneye çıkacağım. Umarım herkesin beğenmesini düşünüyorum.
Müzik ezgileri salonda yankılanırken geleceğin sanatçıları performanslarıyla izleyenleri adeta büyüledi.
Çocuklar gösterdikleri performansla ayakta alkışlandı.
Biz böyle etkinliklerin daha fazla olmasını istiyoruz. Cemile hocamız gerçekten çok sağ olsun, gönüllü olarak bize çok destek verdi bu konuda. Biz de yılmadan kendisine eşlik ettik, geldik, gittik. Hem çocuklarımız motive oldu, hem biz motive olduk. Bugün de işte çok özel bir gün bizim için, çocuklarımız için çok heyecanlıyız, çok keyifliyiz.
Arif, özel çocuklara eğitim vermekten büyük bir haz aldığını söyledi.
İnanılmaz bir duygu. Ben alıştım zaten bunlarla her sık sık program veriyorum. Günde tabii ki farklı bir çocuklar. Onlarda otizm var, görme engelli var, o birisi başka. Ben onları görmüyorum, görme engelli kimi görmüyorum. İnşallah çıkıp çalacaklar. Herkes tabii ki büyük bir eser çalmıyorlar şu an zaten. Onların sahneye çıkmağı benim için pek büyük bir gurur. Onun için de memnunum çocuklardan. Ben zaten bunlardan daha çok zevk alıyorum. Bunları öğretince de daha çok şey diyorum, bilmiyorum. Memnunum, çok memnunum.
Alkışlar devam ederken.